Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçen hafta hatırlıyorsanız büyük iklim tiplerini anlattık. Bu hafta Türkiye iklimini anlatacağım. Türkiye iklimini etkileyen faktörlere geçiyorum. Türkiye iklimini etkileyen iki temel faktör var. Birincisi matematik yani mutlak konum. İkincisi ise özel konum. Hatırlıyorsanız sizin coğrafi konum konunuz vardı. Orada matematik konum ne, özel konum ne ayrıntılı görmüştük. Burada da Türkiye iklimine olan etkilerine bakacağız arkadaşlar. Mutlak konum dediğimiz bir yerin ekvatora ya da başlangıç meridyeni olan konumuydu. Bizi başlangıç meridyeni yani boylam ilgilendirmiyor. Ne ilgilendiriyor hocam? Enlem ilgilendiriyor. Enlem dediğimizde neydi? Bir yerin ekvator olan konumu değil mi? Türkiye 36-42 kuzey paralellerinde yer alır. 26-45'te nedir? Doğu meridyenlerinde. Şu anda bizi boylam değil enlem ilgilendiriyor arkadaşlar. Yani enlem iklimi etkiler, boylam iklimi etkilemez diyeceğiz. Evet, Türkiye kuzey yarımkürede hocam, ekvatorun kuzeyinde. Bundan dolayı güneyinden kuzeyine doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. Güneş ışınlarının geliş açısı küçülüyor ise sıcaklıklar ne olacak? Güneyden kuzeye doğru, Hatay'dan Sinop'a doğru azalacak değil mi? Sinop bakın kutba yakın, Hatay ekvatora yakın. O zaman Hatay daha sıcak, Sinop daha soğuk. Bunun nedeni ne olabilir hocam? Enlem olur değil mi? O zaman kuzey-güney kıyaslamasına dikkat ediyoruz. Ve Türkiye orta kuşakta yer alır. Orta kuşak dediğimizde 30 ile 60. enlemler arası. Bundan dolayı Türkiye orta kuşakta yer aldığı için A, B, C, D diye kodluyorduk. Yani Akdeniz iklimi görülür arkadaşlar. Birazdan ayrıntılı Akdeniz iklimini öğreneceksiniz. Batı rüzgarları etkili ki orta kuşakta batı. Biz ekvatoral kuşakta olsaydık hocam Alize rüzgarları, kutup kuşağında olsaydık o zaman ne etkili olurdu? Kutup rüzgarları etkili olurdu arkadaşlar. Cephe yağışları görülür. Yani sıcak soğuk hava Türkiye üzerinde ne oluyor? Karşılaşır. Artı D dediğimizde 4 mevsim yıl içinde yaşanır. Bakın dikkat edin, yıl içi. 21 Haziran yaz, 21 Aralık kış, 21 Mart ilkbahar, 23 Eylül sonbahar. Bakın yıl içinde ne yaptık? 4 mevsimi yaşadık arkadaşlar. Peki hocam gün içinde de 4 mevsim yaşanıyor Türkiye sınırlarında. Baktığınızda Antalya çok sıcak, İzmir çok sıcak değil mi? Erzurum'a ya da Toros Dağları'na kar yağıyor hocam. Aynı gün içinde oluyor bu. Bu neyle ilgili? Özel konumla ilgili. O zaman özel konumda ise ne etkili hocam? Yer şekilleri, yükselti, denize göre konum ve çevresindeki basınç merkezlerinin konumu diyoruz. Özellikle Türkiye'de yer şekillerine baktığınız zaman kuzeyinde ve güneyinde dağlar denize paralel uzanıyor değil mi? Kuzeyden gelen bir hava kütlesi Karadeniz'in kuzey yamaçlarına yağış bırakırken güney yamaçlarına, yani dağların güney yamacına yağış bırakmıyor hocam. O zaman kuzey ile güneyinde iklim ne oldu? Değişti. Ya da Akdeniz'de dağlar yine kıyıya paralel. Akdeniz'in güneye bakan yamaçları çok sıcak ve yağışlı. Kuzeye bakan yamaçlar ne oldu hocam? Soğuk. Buna da biz ne diyoruz? Kuzey güney kıyaslaması yaptığı zaman bakı diyoruz arkadaşlar. Ya da Türkiye'de İzmir'den yola çıktık hocam. Afyon'a geliyoruz. Oradan Ankara'ya uğradık. Erzurum'a doğru gidiyoruz. Sıcaklık ne olur? Azalır. Bunun nedeni yükselti diyoruz. Yani İzmir'in Ankara'dan sıcak olması, Erzurum'dan sıcak olması, Çanakkale'nin Ankara'dan sıcak olması neyle ilgiliymiş? Yükseltiyle ilgili. O zaman batı doğu kıyaslaması yapıyorsa yükselti, güney kuzey kıyaslaması yapıyorsa enlem, yani matematik konum olur. Devam ediyorum, denize göre konum. Türkiye'nin yarımada olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Değil mi? Üç tarafımız denizlerle çevrili. Kuzeyinde Karadeniz, güneyinde baktığınız zaman Akdeniz, batısında Ege, değil mi? Kuzey batısında Marmara var. Bundan dolayı deniz kenarlarında iklim ılıman ve sıcaklık farkı az. Kışın çok ılık, yazında çok ısınmıyor arkadaşlar. Ya da Akdeniz bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi aynı enlemde ama Güneydoğu arkadaşlar baktığımız zaman daha çok ısınıyor. Neden? Karasallık değil mi? O zaman karasallık, denizellik, yükselti, dağların uzanışı ne oldu? Özel konum, yani göreceli konum. Yani Türkiye'ye has bir durumsa ne diyorduk? Özel konum. Bizdeki bir özellik başka bir ülkede de varsa ona matematik konum diyoruz. Geçiyorum. Silgimi de alayım. <clears throat> Evet, Türkiye'nin mutlak konumu arkadaşlar. Biraz önce değindiğimiz özellikler. Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde arkadaşlar. 23-27. Bakın şurada yengeç dönencesi var. 23-27. Bunun kuzeyinde kalıyoruz. O yüzden bizim güney yamacımız kuzeyimizden her zaman ne olur? Sıcak olur. Buna da bakı etkisi diyoruz. Güneş ışınları hiçbir zaman dik gelmez. Çünkü biz dönenceler dışındayız hocam. Dönenceler dışındaki bir yere güneş dik gelmez ama dönenceler arası dediğimiz tropikal kuşağa yılda iki defa dik geliyordu değil mi? Güneş ışınları dik gelmiyorsa gölgemizde sıfır olmayacak ve çok ısınmıyoruz arkadaşlar. Geçeyim bir diğer özelliğe. Kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı ne yapıyor? Azaltıyor. Güneyden gelenler artırıyor. Rüzgarlar konusunda ayrıntılı değinirim. Bunun dışında Akdeniz iklimi görülüyordu bizde ve kuzeyde yer aldığımız için gölgemizde her zaman kuzeye düşüyor. Yani yengeç dönencesinin kuzeyinde olmamızın bir sonucu. Geçelim. Özel konum deyince neye bakıyorduk? Denizellik, karasallık, yükselti değil mi? Baktığımız zaman doğuya doğru arkadaşlar yükselti artıyor. O zaman burada sıcaklık ne olur? Düşük olur. Peki şöyle derse İstanbul, İzmir, Muğla. Bunlar hocam özel konumlar birbirine benziyor. Hepsi de deniz kenarında değil mi?
Peki İstanbul mu daha sıcak olur, Muğla mı? Muğla değil mi? Niye? Ekvatora yakın. O zaman özel konumları aynı. Bakın enlem dereceleri farklı olduğu için bu ne oldu? Matematik konum oldu. Peki hocam burası Çanakkale, burası Ankara. Çanakkale mi daha sıcak olur, Ankara mı? Tabii ki de Çanakkale değil mi? Neden? Deniz kenarında yükseltisi az. Aynı enlemde ama hocam güneş ışınlarını aynı açıyla alıyor. Güneş ışınlarını aynı açıyla alsa da arkadaşlar özel konumları aynı diyemeyiz. Değil mi? Mevlana ne diyor? Güneş herkes için doğar. Yani bu iki şehirde güneş ışınlarını aynı açıyla alır. Ama gül başka, leş başka kokar diyor. Yani burada özel konumlarına değinmiş oluyor. Anlattıklarımla ilgili, yani matematik konumla ilgili, özel konumla ilgili bir eşleştirme sorusu. Biraz bakalım, inceleyin. Şimdi sıra dağların uzanışı neyi etkiler? Karadeniz ve Akdeniz'de dikkat edin, dağlar kıyıya paralel. Karadeniz, Akdeniz. O zaman denizel iklimin iç kesimlere kadar sokulmasını etkileyecek değil mi? Akdeniz ve Karadeniz kıyılarının Ege kıyılarından fazla yağış alması ne oldu? Bakın dağların uzanışıyla ilgili. Denize uzaklık. O zaman denizellik karasallıkla ilgili bir şeye bakalım. Temmuz ayında Güneydoğu Anadolu bölgesinin Akdeniz kıyılarından sıcak olması. Bakın Temmuz ayı diyor. Akdeniz burası, Güneydoğu burası. Aynı enlemde değil mi hocam bunlar? Ama Güneydoğu daha çok ısınıyor. O zaman denize uzaklık geçelim. Enlemle ilgili diyorsa Karadeniz Akdeniz kıyaslaması yapıyor. Bakalım hangisinde olabilir? Akdeniz kıyılarının Karadeniz kıyılarından sıcak olması ne oldu? Enlem oldu. Yükselti. Batıdan doğuya doğru yükselti artıyor değil mi? Yükselti artıyorsa kalıcı karlı gün sayısı ne olacak? Artacak. Donlu gün sayısı artacak. O zaman Erzurum'la ilgili bakın Erzurum Kars'ta ne olmuş? Karla örtülü gün sayısı Malatya'dan daha fazla. Çünkü Erzurum Malatya'dan ve Iğdır'dan daha yüksek diyor. Bakın güneşe dönük yamaç, kuzey-güney kıyaslaması, yani dağların güneyi ile kuzey arasında sıcaklık değişiyorsa buna da bakı diyoruz. Bakmaktan gelen. Toros dağlarının güneye bakan yamacı, kuzey yamacından sıcak olması. Uzun yıllar ortalama sıcaklığa bakalım. Türkiye'nin en sıcak yeri neresi? En soğuk yeri neresi? Bakalım. Evet, Türkiye'nin en sıcak yeri bakın güney kıyılar arkadaşlar. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesi değil mi? Yazın daha çok ısınıyordu. Neden? Karasallıktan dolayı. Baktığınız zaman Akdeniz kıyıları ekvatora yakın, denizellikten dolayı ısınıyor. Peki batıdan doğuya doğru gittiğimiz zaman ki Erzurum, Kars, Kuzey Doğu Anadolu dediğimiz yer yükseltiden dolayı ve karasallıktan dolayı kışın ne oluyor? Daha soğuk oluyor arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin en soğuk yeri neresiymiş? Erzurum, Kars. En sıcak yerleri güney kıyılar ve deniz kenarları da yine neymiş hocam? Sıcakmış. Geçelim.
<clears throat> Uzun yıllar Ocak ayı ortalama sıcaklık. Şimdi Ocak ayı dediğimiz kış ayı değil mi hocam? Kışın neresi sıcak olur? Güneydoğu mu sıcak olur? Akdeniz mi? Güneydoğu mu Akdeniz mi? Kırmızıyla gösterilen yerler bakın 9 ila 11 derece arası. Neresi hocam? Akdeniz, Güneydoğu'dan daha sıcak. Peki hocam bunlar aynı enlemde değil mi? Ama karasallıktan dolayı Güneydoğu kışın ne oluyor? Soğuyor arkadaşlar. Akdeniz ise denizellik artı bakın enlem faktörü vesaire ne yapıyor? Burayı ısıtıyor. Peki hocam Ocak ayında baktığımız zaman eksilerde değil mi? Neresi? Erzurum, Kars. Niye hocam? Çok yüksek değil mi? Artı arkadaşlar karasallıktan dolayı. Ve deniz kenarları yine ne oldu hocam? Kışın ılık oldu. İç kesimlere doğru karasallık yükselti. Sıcaklığı ne yapıyor? Azaltıyor. Kışın kıyılarda sıcaklık farkı ne oluyor? Az oluyor. Ve iç kesimlere doğru sıcaklık farkı ne oluyor? Artmış olur arkadaşlar. Geçelim. Uzun yıllar Temmuz ayı ortalama sıcaklık haritası. Bunlar da arkadaşlar meteorolojiden bir zamanlar staj yaptığım günlerden kalan haritalar. Bir gün işe yarayacağını biliyordum. O gün bugüne kısmet oldu. Uzun yıllar Temmuz ayı ortalama sıcaklık haritasında Temmuz ayı diyor bakın. Neresi sıcak hocam? Güneydoğu. Peki niye Akdeniz değil? Denizellikten dolayı değil mi? Çok ısınmıyor arkadaşlar. Fakat Güneydoğu Anadolu bölgesi hem karasallık, hem enlem, hem samyeli rüzgarı, hem Basra alçak basıncı vesaire vesaire. Yani birçok etken varmış. Evet, Temmuz ayında bakın Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgesi de serin arkadaşlar. Enlemden dolayı. Geçiyorum. Evet, şimdi arkadaşlar burada indirgenmiş sıcaklık diyor. Buna da değinelim istedim. İndirgenmiş demek yükseltinin ortadan kaldırıldığı sıcaklıktır. Bir saniye. Evet, şimdi arkadaşlar şu değil mi? Çukurluk var burada, yükselti var. Bu neydi? Gerçek sıcaklık. Hatırlıyorsanız harita bilgisinde de gerçek alan diyorduk. Ki 3'ü yaptığınız zaman ne oluyor bu? Düzleşiyor değil mi? Yani yükseltiyi ortadan kaldırıyoruz. O zaman yükselti ortadan kaldırılıyorsa ne diyoruz? İndirgenmiş sıcaklık. Hocam indirgenmiş bir haritada yükselti var mı? Yok. Yani yükselti sıcaklığın dağılışını etkilemeyecek. İndirgenmiş diyorsa buna dikkat edin. Peki indirgenmiş kelimesi yoksa o zaman yükselti sıcaklığı ne yapar? Etkiler. Yükseltiyi ortadan kaldırdım hocam. Her yeri ne yaptım? Düz düşündüm ve deniz seviyesinde düşündüm. Değil mi? Yükselti yok. Peki yükselti yoksa Sıcaklığı en fazla ne etkileyecek? Yine her zaman olduğu gibi enlem. Yani deniz kenarları ne olur? Sıcak olur. Karasallık, denizellik, rüzgarlar. Okyanusa kıyısı olsaydı Türkiye'nin okyanus akıntısı derdik ama böyle bir şey bizim için yok. Özel konum, unutma. Peki hocam, yükselti yoksa Türkiye'de genel olarak sıcaklık güneyden kuzeye doğru ne olacak? Azalacak. Özellikle kış aylarında baktığınız zaman indirgenmiş bir haritada ekvatora yakın olan Antalya, Akdeniz sıcak olur. Güneydoğu niye sıcak değil hocam? Karasallıktan dolayı. Unutma. Peki Türkiye'nin Ocak ayında indirgenmiş bir haritada yükseltiden dolayı Doğu Anadolu çok soğuk desem doğru bir ifade olur mu? Bakın indirgenmiş harita ve yükselti kelimesini kullandım. Yükselti ne olacaktı? Olmayacak. Yükselti aranmayacak dedik. O zaman Ocak ayında yükseltiden dolayı değil de burası karasallıktan dolayı ne olacak? Soğuk olacak. Ve genel olarak sıcaklık güneyden kuzeye doğru da azalacak. İndirgenmiş kelimesine dikkat edelim arkadaşlar. Deniz kenarlarında gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark az. Fakat iç kesimlere doğru ya da doğuya doğru gittikçe fark büyür. Evet, Türkiye'de basınç diyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsanız Türkiye'yi 4 tane basınç sistemi etkiliyordu. Bakalım neymiş onlar? Dinamik alçak basınç, termik yüksek basınç, dinamik yüksek basınç ve termik alçak basınç. Tabi bunların isimleri de var arkadaşlar. Türkiye'yi bakın şöyle düşünebilirsiniz. Kış aylarında Sibirya'dan gelen soğuk bir hava kütlesi, Sibirya termik yüksek basıncı. Hatırlar iseniz basıncı etkileyen iki temel faktör vardı. Dinamik kökenli, termik kökenli. Termin kelime anlamı sıcaklık. Dinamiğin kelime anlamı ne? Dönüş değil mi? Hareket. Yani dinamik diyorsa günlük hareketle ilgili olacak. Termik diyorsa ısıyla, sıcaklıkla. Türkiye tam ortada kalıyordu hocam. Şurası 30. enlemler. Ne? Dinamik yüksek basınç. Şurası 60. enlemler. Dinamik alçak basınç. Şurada da ne var hocam? Termik yüksek basınç. Sibirya. Türkiye şöyle arkadaşlar. Sibirya'dan gelen hava kütlesi bakın buradan geliyor. Nereden geliyor? Kuzey doğudan geliyor. Peki hocam yüksek basınçsa Sibirya'dan geliyorsa hava ne olacak? Ayaz olacak ve çok soğuk olacak değil mi? Kışın hava böyle güneşlik arkadaşlar. Ne güzel oh diyoruz ama bir o kadar da ayaz oluyor değil mi? Bir o kadar da soğuk oluyor. İşte o zaman ne diyoruz? Sibirya termik yüksek basıncı diyoruz. Kuzey doğudan geliyor ve kış mevsiminin çok soğuk olmasında, ayaz olmasında etkili oluyor değil mi? Poyraz rüzgarıyla gelir. Birazdan rüzgarlarda görürsünüz. Kışın yaşlılar ne diyor? Geçmiş deneyimlerinden dolayı kar yağsa da soğuklar kırılsa diyor değil mi? Bunun bilimsel açıklaması aslında neymiş?
İzlanda dinamik alçak basıncı gelse de alçak basınçta hava ne oluyor? Yağışlı oluyor. Yağışlı olunca da ne oluyor? Hava kapalı, nemli oluyor değil mi? Nemli olduğu için de sıcaklık daha yüksek oluyor. Daha çok ne oluyor? Soğuk havayı kırmış oluyor. O yüzden kar yağsa da soğuklar kırılsa diyorlar değil mi? Evet. Soğuk, ayaz. Bunda hava ne oldu? Ilık, yağışlı oldu. Gelelim Asor dinamik yüksek basıncı. Asor dediğimiz arkadaşlar 30. enlemlerde Fas'ın batısında, yani çöllere yakın bir yerden geliyor. Yaz aylarında özellikle Türkiye'nin iç kesimlerinde ve Güneydoğu'da, Doğu'da sıcaklıklar ne yapıyor? Artırmış oluyor arkadaşlar. Asor dinamik yüksek basıncı. Nereden geldi? Çöllerden geldi. Evet, gelelim Basra termik alçak basıncı. Basra Körfezi çevresinde oluşuyor ve Güneydoğu Anadolu bölgesinden geliyor hocam. Basra alçak basıncı normal şartlarda ne yapması lazım? Yağmur, yani yağış getirmesi lazım. Ama hocam yağış getirmiyor. Niye? Çünkü çöllerden geliyor. Çöllerden geldiği için sıcak hava özelliğini kazanıyor ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin şiddetli buharlaşmasında en büyük etken oluyor arkadaşlar. Ve şöyle karşılıklı bakar isek bunlar termik kökenli. Biri 90'dan geliyor, biri 0'dan geliyor. Dikkat et. Bunlar karşılıklı olarak dinamik kökenli. Biri 60. enlem, diğeri 30. enlem. Bunlar karşılıklı yüksek basınç. Bunlar ise alçak basınç. Türkiye'yi etkileyen basınçlar bunlar. Şimdi Türkiye'yi etkileyen rüzgarlar diyoruz değil mi? Kayıp sakalımız meşhur. Kayıp sakal. Yani hocam kayıp dediğimiz karayel, yıldız, Poyraz değil mi? Baş harfleriyle ne oldu hocam? Kayıp oldu değil mi? Ne yapıyor bunlar sıcaklık? Kaybettiriyor değil mi? Yitiriyor, düşürüyor. Nereden geliyor? Kutuptan geliyor, kuzeyden. Karayel, yıldız, Poyraz. Poyraz, Karayel'i dizilerden duydunuz değil mi? Dizilerde olmasa coğrafi terimleri öğrenemiyoruz. Bunlar sıcaklığı ne yapıyor? Düşürüyor. Özellikle Balkanlardan beklediğimiz soğuk hava dalgası artı dinamik alçak basıncıyla, karayel rüzgarıyla ne yapıyor? Edirne'den giriş yapıyor diyorlar ya. İşte bu arkadaşlar. Sakal kısmına Samyeli. Diğer adı neydi hocam bu Samyeli'nin? Kesişleme. Kesişmekten geliyor değil mi? Kesişleme. Yazımda bir güzel olsaydı. Kıble ve Lodos. Lodos'un gözü yaşlı diyorlar değil mi? Neden hocam? Bak denizden geliyor. Ne yapıyor? Yağış getiriyor. Sadece yağış getirmekle kalmıyor. Bize acı haberler de veriyor değil mi maalesef? Karbon monoksit gazından zehirlenmelere de yol açar. Çünkü şiddetli bir rüzgar bacalar ne yapıyor? Tıkıyor arkadaşlar. Minareleri, ağaçları da yerinden oynatıyor, deviriyor diyelim. Evet, kayıp sakal.
Ya da şöyle düşünebilirsiniz. Pıyık sakal diye de kodlayabilirsiniz. Pıyık sakal. Pıyık nerede hocam? Yukarıda değil mi? Pıyık. Tuttum ama. Pıyık. Evet, sakal. Sakal aşağıda hocam. Yani sakal dediğimiz ekvatora yakın. Pıyık dediğimiz kutba yakın. Bu da neymiş? Uzun yıllar ortalama nispi nem. Yani Türkiye'de bağıl nem. Şimdi arkadaşlar nemi biz 3'e ayırıyoruz. Neymiş bu nemler? Kısaca bir tekrar edeyim size. Mutlak nem, maksimum nem ve bağıl yani nispi yani oransal nem. Evet, nem konusunu da aradan çıkartmış oluruz değil mi? Sizin için daha kalıcı olur. Mutlak nem dediğimiz var olan nem arkadaşlar. 1 metreküp havayı düşünüyoruz. İçindeki neme mutlak nem diyoruz. Kolonyamız var arkadaşlar. Bunun içerisinde var olan 1 metreküp havanın içindeki neme ne diyoruz? Mutlak nem. Mutlak nem nerelerde fazla? Ne ile ilgili? Buharlaşma ile ilgili. Ekvatorda buharlaşma fazla mı? Fazla. O zaman mutlak nem ekvatorda fazla. Kutuplara doğru azalır. Deniz kenarlarında mutlak nem fazla. Kara içlerine doğru azalır. Alçak yerlerde mutlak nem fazla. Yükseklere doğru azalır. Mutlak nemi kısaca size şöyle anlatayım. Islak artı sıcak. Islak bir de sıcak. O zaman ne olacak? Buharlaşacak. Kışın kar topu oynadık hocam. Eldivenlerimiz ıslandı. Geldik böyle sobaya tuttuk bir güzel. Ne oluyor? O buharlaşıyor değil mi? Buharlaştığı zaman bakın mutlak nem diyoruz ona. Evet, geçiyorum maksimum nem. Maksimum nem dediğimiz sıcaklıkla ilgili. Sıcaklık arttıkça havanın nem taşıma kapasitesi artıyor. Yani hava genişliyor arkadaşlar. Ama içindeki su miktarı ne oluyor? Azalıyor. Hocam sıcaklık arttıkça maksimum nem artar ama yağış oluşur mu? Oluşmaz. Yani maksimum nem sıcaklıkla ilgili. Sıcaklık nerede fazla hocam? Güneydoğu'da fazla. O zaman Güneydoğu'da maksimum nem fazla. Akdeniz'de mutlak nem. Islak artı sıcak değil mi? Mutlak nem kuru artı sıcak. Burası sıcak, kuru. Geçiyorum bağıl nem. Evet, esas konumuza. Bağıl nem dediğimiz yağışla ilgili arkadaşlar. Yani mutlak nemi sıcaklığa oranlıyoruz. Buharlaşmayı sıcaklığa oranladık. Maksimum neme yüzde olarak oranı. Yani buharlaşmayı sıcaklığa oranlıyoruz. Bir yerde hocam sıcaklık fazlaysa orada yağış oluşma olasılığı çok düşük değil mi? Güneydoğu'da o zaman bağıl nem ne oldu? Az oldu. Bağıl nem yağışla ilgili, unutmuyoruz değil mi? Havanın doyma noktasına yaklaşmasıyla ilgili. O zaman Karadeniz'de yağışlı yerlerde bağıl nem ne oluyormuş? Fazla oluyormuş. Evet. Türkiye'de toplam yağış. O zaman bağıl nem fazlaysa yağış miktarı ne olur hocam? Artar. Nerelerde yağış fazla hocam?
Doğu Karadeniz'de değil mi? Rize. Batı Karadeniz'de Zonguldak. Peki hocam Samsun niye es geçtiniz? Öksüz mü orası? Yetim mi? Samsun arkadaşlar denizden ne oluyor? Biraz daha uzak oluyor. Ve dağlar bakın dikkat edin biraz daha kıyıya uzaklaştı, yükseltisi azaldı. Türkiye ortalamasının üzerinde ama Karadeniz sınırları içerisinde Samsun'da yağış miktarı az. Ortalama yükselti az. Dağlar biraz daha nereden uzanıyor? Kıyının gerisinden uzandığı için. Gelelim Yıldız Dağları. Evet, şöyle yuvarlak için alayım da. Yıldız Dağları, Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz dedik. Şurası hocam Muğla Menteşe. Şurası Antalya Körfezi çevresi, Tektaş dediğimiz Teke Taşeli platoları. Şurası Nur Dağları. Sene 2013 Nur Dağları, Hatay, İskenderun'da askerlik yaparken arkadaşlar 3 hafta kalmıştım. Her gün yağış alıyordum. Evet, Nur Dağları kış dönemine denk geldi. Ve şurası da neresi hocam? Hakkari. Artı bakın Güneydoğu Torosların olduğu yüksek yerler. Hakkari, Bingöl, Muş, Güneydoğu'nun yüksek yerleri. Şurası Amanos Nur Dağları. Antalya çevresi Menteşe, Yıldız Dağları, Batı ve Doğu Karadeniz. Bunların bol yağış alma nedeni dağların denize olan konumu, yükseltisi artı hakim rüzgar yönleri arkadaşlar. Bakın Balkanlardan gelen hava kütlesi hep ne yapıyor buralara? Yağış bırakıyor arkadaşlar. Peki hocam nerelerde yağış az? Evet, Konya, Karaman çevresi, Güneydoğu Anadolu, Iğdır Ovası, bakın çevresine göre alçakta. Ve şurada gene arkadaşlar Edirne Tekirdağ diyelim. Ergene Havzası dediğimiz yer arkadaşlar. Buralarda yükselti neymiş hocam? Az imiş. O zaman buraların yağış almasında genel olarak yükselti, dağların deniz olan konumu. Peki hocam Hakkari'nin denize konumu var mı? Hakkari'de yükseltiden dolayı yağış alır. Türkiye'deki iklim elemanlarını bitirdim. Neye geçeceğim? Türkiye iklimine geçiyorum. Görüşürüz diğer saat.